Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gamer Chicken. Bugün sizlerle beraber yine LAC'a devam ediyoruz. Ay, en son burada kalmıştık. Hoş
Yo.
Ne oldu lan?
geldin Ayaz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Kerem.
Hoş geldiniz.
Ne oluyor, ne oluyor?
Hoş bulduk diyor arkadaşlar.
Birisi çıktı. Ne oluyor?
Arkadaşlar Ayaz seni atmıyor değil mi bu oyunda?
Yok da. Birisi sıkıyor bana içeriye.
Hop beni. Aha.
Lan lan geldi geldi geldi.
Aha aha, hayır.
Gel.
Hayır.
Gel oraya.
Neredesiniz oğlum siz ya?
Gel oraya. Cemal abi gel oraya. Kaçamazsın benden. Aşağı indim.
Kaçarım.
Nerede?
Ey Deadpool benim geldi.
Dışarıda olmalısın. Ne oluyor oğlum? Hadi neredesin?
Hayır.
Neredesin? Lan.
Kerem de burada.
Lan.
Ateş etmiyor. Ateş etmiyor.
Ne oluyor?
Ateş etsene.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam, ateş etti. Oh.
Harbi ya oğlum, iki kişi kalıyorsunuz lan.
Ayaz da burada. Ayaz orada değil ki.
Ayaz da daldı bana. İki kişi kaldınız. İki vs tek oluyor.
Ayaz nerede lan?
Ben bilmiyorum bahçe. Lan. Abi. Abi.
Ha çek oraya. Git oraya.
Arkadaşlar ben hemen çıkma yerimden geri çıkayım.
Niye çıkıyor?
Bakma.
Lan. Allah Allah.
Ya.
Yeah.
Oğlum.
Kerem bot musun ya?
Lan. Lan.
Kerem var ya, biri bana bot desin. Ben çok pis sinirlenirdim.
Lan. Cemal abi. Lan
Oo, popcorn. Ayaz'ı da öldürdüm ki ben. <laughs>
Dediğimizi dedik değil mi? Neredesin?
Sattamaz, sokumaz, sokumaz, sokumaz.
Ben şunu alayım AKM'i de.
Tap tap tap.
Ben Cemal abi de burada niye yerini tutuyor?
Tap tap tap.
Ne oluyor?
Sokumaz, sokumaz.
Korkmaya başladım. Neredesiniz? Abi saldı. Lan.
Lan!
Lan. Ne oluyor?
Benim çatıma ne işim var?
Hayır lan, çatında işin yok. Seni çatıda gördüm. Kabak gibi ortada duran.
Oğlum hayır, benim orada yukarıda ne işim var? Ben onu soruyorum.
He harbiden ya.
Nasıl çıktı?
Sen ne yaptın?
Lan bir şey yapmadım.
Ne yapayım abi ya?
Haritayı ben yapmadım ki, ne yapabilirim?
Lan aşağı indim. Hayır. Hayır. Lan. Lan. Ne oluyor?
Bir şey merak ettim acaba.
Lan. <laughs> Çatıda gördüm.
Herkese selam. Adım İbrahim.
Eyvah kaç.
Keskin şansım var. Seni sıkacağım. Neredesin?
Seni sıkacağım.
Sıkacağız.
Seni sıkacağım.
Neredesin? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet. Hayır. Hayır.
İşte bu be, işte bu.
Hayır başka değil. Arkada. Arkada var. Lan, lan sıkamadım. Sıkamadım.
Uy canım girdi.
Sıkamadım. Ben nerede doğdum? Ben yine...
Gel gel buraya, gel gel gel.
Kolsuzum. Ya kolsuzum şaka mı? Pompalı mı aldın lan eline?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ayaz'la aynı skin'i kullanıyoruz ya. Ayaz skin'i değiştir.
Ayaz nasıl ya?
Sen abimle karıştırıyorum ya.
Ayaz karakterini göster. Yo. Kerem aynı değiliz.
Ya şimdi abimle karıştırıyorum.
Abi gel buraya artık gel.
Gel gidelim.
Aha.
Sevdim seni bir kere.
Ne oluyor lan? El Allah ya.
Sevdim.
Dibime denedi.
Duydum.
Lan Kerem burada ne işin var benim?
Ne oluyor lan?
Ne? Ne
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Hiçbir fikrim yok.
Ne oluyor lan?
Tavzura.
Ha? O A I U A I.
Thompson. Kerem sen orada saklanıyor mu?
Hayır. Hayır, zaten
Neredesin ki sen? Bahçelerde rüzgar %100 reality.
Yok muydu?
Ayaz abi seni şarj makineni getirdi ya.
Nerede?
Oğlum ben map'in dışına geldim yanlışlıkla. Sıkıştım, yardım edin.
Beni göster ya.
Oh, tamam kurtuldum tamam.
Ya zaten nerede? Sen çantanın içinde. Nasıl içinde ya?
Değil. Değil.
Çıkarttık ya. Yok işte. Lan çıkarttık çıkarttık.
İçmedi bu. Ama burada.
Bekle ya. Lan çıkarttık yani. Ya bunu ya. Öyle bir şey olabilir.
Allah'ım tuttum seni.
Kapandı ki.
Allah'ım tuttum seni seni gitti seni gitti. Seni gitti seni gitti.
Ya oyun dondu.
Taktım oraya.
Kerem sen neredesin ya?
Bilmiyorum.
3 saattir seni arıyorum.
Ben de seni.
Ben de seni aldım.
Ama bahçede dolaşıyorum bu arada. Böyle bahçeye baksan beni bulursun bence.
Ya bana bunu
Yaşar ya bu.
Allah'ım tuttum.
Evlerin içinde misin ya?
Ya. Çanta oturuyor.
Hayır bahçedeyim.
Lan ben de bahçedeyim. Burada
Hayır. Yes.
Orada hayatımın şokunu yaşadım.
Nereye Aga çatıyla
Arkadaşlar Kerem yine şarkı sağlamacılara devam ki ediyor.
Çekiyorum.
Hunga munga çakata.
Cemal'e ben oraya taktım, şarj olmadı.
Abi nakaratı aynı. Nakaratı aynı.
Televizyon önün, televizyon yanında şarj aleti var.
Hani yani. Ritmi aynı.
Orada
Sadece
Ayaz televizyonun şarj şey de. İyi, o yüzden başka yere tak.
nereye?
Şu an oraya takamazsın, onun prizi kapalı.
Yani sağ boşladı çocuklar.
Bahçeye gelsene Kerem.
Lan! Oğlum bir yerden düştüm. Ya neyse. Gidiyorum. Neredesin ya?
Bahçedeyim. Hayır.
Abi oğlum sen de çok hassasiyet var ya.
Huh. Hayır.
Hayır hayır hayır, Haki'yi seç. Abi Haki'yi seçene kadar öldürdün ki.
Ha?
<laughs>
Ne yapayım?
Bak satsaydım öyle.
Ben orada doğdum ve abimi kaç kere avladık acaba?
Ula hamsi. Aha.
Lan lan abi geçtiler abi kalıyorlarım.
Aç.
Hayır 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 hayır, şarjör şarjlanıyor.
Şarjör mü doluyor?
Ya hayır ya. Tek attı direkt, babam arıyor, bekleyin. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir şeyler eledim. Artık ben başka bir yerdeyim ve Zenci Steve Batman'im.
Nasıl geri döneceksin?
Dönerim bir şekilde.
Öyleyse burada doğacaksın.
Telefonu taklidi.
Ya hayır hayır. Geriye doğru koşuyorum. 10 yılda giderim artık.
Hey ben Gamer Chicken Chef.
Oğlum çok iyi ya.
Hey ben Gamer Chicken Chef.
Bir ara ben de kendime yapmam lazım. Ama çok.
Hey ben Gamer Chicken Gamer Chef.
Sen o kadar sert kartonu yoktu. Sert karton olmayınca çok yavaş, çok hızlı sürer. Arkadaşlar hemen şu reklam bitsin.
Merhaba. Ha uzaklık.
Ayaz'ın kafasına tam oturuyor. Ayaz sok kafana, giy giy. Ayaz öyle değil, düzgünce giy. Herkes, hiç kimse kafasına tam oturmuyor.
Hey ben Gamer.
Hatta az bekle senin fotoğrafını çekeyim.
Ama oldu. Rahat hissediyorum böyle.
Evet doğru düzgün dur, senin fotoğrafını çekeyim. Bana bak.
Hey ben Gamer Chicken.
Dur.
Arkadaşlar ben böyle İki önceki, hatta üç önceki videoyu izlerseniz, yani buna iki önceki lacı saymarsanız biz bir tane şey yapmıştık.
Hey, ben Gamer Chicken. Sizinle birlikte video çekeceğim.
Bir tane şey yapmıştık televizyonda, Ben 10 Omniverse oynamıştık.
Ne oluyor lan?
Orada bir tane maske vardı. En başta videoyu onunla açmıştım. Onu bilmiyorsunuz yani, o maskeye takıyorlar. Ona diyorlar.
Neyse. Aa, uzatmalı kablo nerede?
Allah. Yok Kerem uzatmalı kablo.
Ablamın.
Ben takıyorum bilgisayarda. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi bay bay.